Evet, merhaba arkadaşlar. Maalesef bu korona illetinden dolayı ayrı kaldık ama ne kadar ayrı olsak da kalben beraberiz. Derslerde aksama yok. Her yerde ders, her yer okul bizim için. En son kaldığımız, işlediğimiz konu rasyonel sayılar ve ondalıklı devirli sayılar demiştik, işlemiştik. Şu an ise basit eşitsizlikler ve mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Basit eşitsizlikler arkadaşlar gayet kolay. Bilmemiz gereken birkaç tane nokta var ve birkaç tane de soru kalıpları var çoğunlukla gelen. Onları bilmemiz lazım. Kısaca onların üzerinde duracağız. Basit eşitlikler dediğimiz işte büyüktür, küçüktür, büyük eşittir ve küçük eşittir ifadelerin olduğu soru kalıpları. Nedir bunlar? İşte <clears throat> üç x eksi yedi büyüktür beş ise x'in alabileceği nedir? En küçük tam sayı değeri nedir gibi. Hemen ne yapıyoruz burada? Eksi yedi diğer tarafa attık artı yediden üç x büyüktür on ikiden x büyüktür dörtten. Yani x'imiz dörtten büyük sayılar olacakmış. O zaman x'in alabileceği değer beş, altı, yedi diye gider sonsuza kadar tam sayı değerleri bunlar arkadaşlar. Alabileceği en küçük değer de nedir? beştir diyoruz. Veya nedir? İki tane bir ifade. İşte iki x artı on bir büyüktür üç x eksi dört ise x'in gene alabileceği nedir? En küçük tam sayı değeri nedir gibi. Evet, burada da yine aynı şekilde sayıları bir tarafa atıyoruz. Bilinmeyen x'leri de eşitliğin bir tarafına atıyoruz. Attık, eksi dördü attık, on beş oldu. Attık, eksi iki x'ler nedir? X'tir. X küçüktür on beşten. O zaman x'imizin alabileceği değer on dört, on beşten küçük, on dört, on üç, on iki, on bir diye gider. Nedir? Alabileceği en büyük diyelim şuraya artık. Büyük tam sayı değeri de nedir diyoruz? on dörttür diyoruz arkadaşlar. Burada bizim için bilmemiz gereken nokta, en önemli nokta eşitsizlik dediğimiz zaman en önemli nokta şuydu bizim için. Eşitsizlik negatif bir sayı ile eşitsizlik negatif bir sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik nedir? Yön değiştirir. Eşitsizlik işaretimiz yön değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle basit bir şekilde örnek verelim mesela. Ne olsun? iki küçüktür üçten. Evet, her iki tarafı biz ne yapalım? Ee, eksi iki ile çarpalım. Eksi iki ile çarptık. Nedir? üçümüz de keza aynı şekilde eksi iki ile çarptık. Ne oldu? Eksi dört ne oldu? Eksi altı. Kim büyük? Eksi dört daha büyük. Görüldüğü gibi eşitsizliğimiz ne oluyor? Yön değiştiriyor arkadaşlar. Önemli bir bilgi bizim için. Bunu kullanacağız bakın. Ee, bir diğeri de eşitsizliklerde dört işlem yaparken toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yaparken eşitsizlik yönleri aynı tarafa bakacak şekilde olmalıdır arkadaşlar. Mesela iki ile x'imiz beş arasında olsun. üç ile de y'miz kaç arasında? yedi arasında olsun. Bizden x artı y'nin e, aralığını ve x eksi y'nin aralığını bulmak istiyoruz biz. Ya da x artı y'nin alabileceği en büyük, en küçük değer nedir? Bunu bulmak istiyoruz. Ne diyor? Bunları toplayalım. Toplamasını istiyor bizden. O zaman alt alta yazdığım zaman evet, bunları toplayabilirim. Eşitsizlik yönleri aynı tarafa bakıyor. Topladığım zaman nedir? beş x artı y on ikidir. Dolayısıyla x artı y'nin alabileceği maksimum değer on birdir. Minimum değer nedir? altıdır diyoruz burada da. Tam sayı değerleri bu. Diğeri ise nedir? X eksi y. Evet, y'mizi eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarparsam neydi? Ee, eşitsizliğimiz yön değiştiriyordu. Eksi yedi. Evet, x'imizin de aralığı buydu. Şimdi ben bunu yazacak olursam, bakın bunu da altına doğru yazıyorum. Şurada olduğu gibi yazacak olursam, e, toplamam lazım. Toplarsam bakıyorum eşitsizlik yönleri aynı tarafa bakmıyor. Demek ki ben bunu böyle toplayamam arkadaşlar. Eşitsizlik yönleri aynı tarafa bakmak zorunda. O zaman ben şunu nasıl yazmak zorundayım? Böyle tam döndürerekten aynı yöne gelecek şekilde döndürerekten yazıyorum. Bakın döndürdüğünüz zaman ne oldu? Eksi yedi, eksi y, eksi üç. Bakın şimdi evet alt alta toplayabilirim. Topladığım zaman nedir? Eksi beş ile x eksi y'miz nedir? iki. O zaman bunun alabileceği maksimum tam sayı değeri nedir? birdir. Minimum tam sayı değeri nedir diyoruz? Eksi dörttür diyoruz arkadaşlar. Eşitsizlik yönleri nedir? Ee, aynı tarafa gelecek şekilde olmalı diyoruz arkadaşlar.
Daha çok bunu kullanacağımız, bakın ikisini de kullanacağımız önemli olan kısım buydu bizim için. Kullanacağımız soru kalıbı. Evet. Aslında bunları bir not şeklinde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Örnek üzerinde gösteriyorum. Ee, daha iyi anlaşılsın diye zıt örneklerden vereceğim. Aynı örneklerden vereceğim arkadaşlar. Mesela bir tanesi şu olsun. X, Y elemandır Z. Yani tam sayıdır diyor. Ve x'imizin aralığı versin. Eksi üç ile x'imiz beş arasında. Nedir? Eksi beş ile de e, y'miz kaç arasında? iki arasında olsun. Mesela bizden. Ve ne istesin? E, iki x eksi üç y'nin alabileceği maksimum ve minimum değer nedir diye sorsun. Aynı şekilde bakın aynı örneği veriyorum. Nedir? Eksi üç ile x'imiz beş arası, eksi beş ile y'miz de iki arası. Evet, ne istesin gene aynı şekilde? iki x eksi üç y'nin alabileceği maksimum ve minimum tam sayı değeri nedir diye sorsun. Bakın aynı örnek ama çok ufak bir fark var arkadaşlar aralarında. Nedir? Ufak ama bir o kadar da büyük, sonucunu da etkileyen, çözümünü de etkileyen bir. Nedir bu da? Bir tanesi tam sayı diyor. Ama diğeri tam sayı kelimesi geçmiyor bakın. Yani tam sayı kelimesi derken şuradaki tam sayıdan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Yani aralıkta bulunan bu şahıslarla ilgili tam sayı demiş mi dememiş mi? Yani burada şey de diyebilir. E, bunlar birer rasyonel sayı da diyebilir. X, Y nedir? X, Y birer rasyonel sayı da diyebilir ya da demeyebilir. Şimdi bize kilit nokta nedir? Bu aralıklarda bulunan şahıslarla ilgili tam sayı kelimesi demiş mi dememiş mi? E demişse ne yapıyoruz? Bunlara direkt değer veriyoruz arkadaşlar. Nokta atışı. Şimdi ne istiyorum ben? Ee, bunun maksimum değerini istiyorum ben. iki x eksi üç y'nin maksimum değerini bulacağız. Evet, bunun maksimum olabilmesi için x'e büyük, mümkün olduğu kadar büyük, y'ye de ne değer vereceğiz? Küçük değer vermek zorundayız. Diyorum ki aralıkta x'e verebileceğim en büyük değer nedir? Evet, x'e verebileceğim en büyük değer dörttür. Y'ye verebileceğim en küçük değer nedir diyorum aralıkta. Bu da nedir? Eksi dörttür.
Evet, yerine yazıyorum. iki çarpı dört eksi üç çarpı eksi dört nedir? sekiz artı on ikiden nedir? yirmidir. Demek ki bunun alabileceği en büyük değer diyoruz. Minimum değer için keza aynı şekilde nedir? iki x eksi üç y'nin bunun küçük olması lazım değil mi? Bunun büyük olması lazım ki çıkanın büyük olması lazım ki sonuç ne olsun? Küçülsün. Evet, x'e diyorum ki bakın nokta atışı veriyoruz. X'e diyoruz verebileceğimiz en küçük değer nedir? Eksi üçten büyük. O zaman tam sayı değeri eksi ikidir. Y'ye ise verebileceğim en büyük değer nedir? Diyorum ikiden küçük diyor. O zaman y'ye de bir değeri verebilirim diyorum. Getiriyorum yerine yazıyorum. iki çarpı eksi iki eksi üç çarpı bir. Evet, düzenlersem eksi dört eksi üçten nedir? Eksi yedidir diyoruz arkadaşlar. Demek ki bu maksimumdu. Bu da nedir? Minimum ee, değer arkadaşlar. Tam sayı değeri. Şimdi diğer soruya geçersek. Diğer sorumuzda ne diyor? Gene aynı sorumuz. Bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri diyor arkadaşlar. Şimdi burada e, tabii ki bunun büyük olması için x'e bunun maksimum değerini bulacağız. X'e gene aynı şekilde büyük değer vermemiz lazım ama bakın tam sayı olmadığı için küsürlü sayılar da olabilir. X'e verebileceğim sayı beşten küçük nedir? dört nokta dokuzda verebiliriz. dört buçukta verebiliriz. Yani ama iki ile çarpılacak. Y'ye küçük değer vereceğiz. Evet, Y'ye en küçük ne verebiliriz? Eksi beşten büyük olacak. E, ne olabilir? Eksi dört nokta dokuz olabilir. Eksi dört buçuk olabilir. Ama bir de üç ile çarpacağız bunu. Ama sonuçta diyor bunun sonucunda ne olacak diyor. Biz küsürlü değerler veriyoruz ama sonuçta ne olacak? Tam sayı olacak diyor. O zaman öyle bir küsürlü değeri vermek şu an için e, tabii verilebilir ama biz o şekilde uğraşmayalım da istenen ifadeyi ne yapıyoruz biz? Adım adım oluşturuyoruz arkadaşlar. Ne istenmiş? X'imiz iki ile çarpılması istenmiş. O zaman x'imizi bir iki ile çarpıyorum ben. Ne oldu? Eksi altı, iki x ondur. Y'miz neyle çarpılmış? Eksi üç ile çarpılmış değil mi? Eksi üç ile çarpılmış. O zaman y'mizi eksi üç ile çarparsam ne oldu? on beş. Eşitsizlik yön değiştiriyordu. Eksi üç y yön değiştirdi. Evet. Eksi üç ile çarptım. Eksi altı. Ne yapıyorduk biz bunları? Aslında toplama değil mi? Çıkarma yaparken eşitsizlik yönleri aynı tarafa bakmak zorundaydı. Bakıyorum şöyle döndürerekten yazarsam eğer ne geldi? Eksi altı. Bakın eksi üç y nedir? on beş. Evet. Her şey hazır. Toplayabiliriz diyoruz arkadaşlar. Topladığımız zaman eksi on iki ile iki x eksi üç y nedir? yirmi beştir diyoruz. Peki bunun alabileceği maksimum tam sayı değeri de nedir? yirmi dörttür. Minimum tam sayı değeri de nedir? Eksi on birdir diyoruz. Bakın aynı soru değil mi? Sadece küçük bir fark var. Birinde tam sayı diyor, diğerinde tam sayı demiyor. Bakın maksimum değerini yirmi bulmuştuk. Burada maksimum değerini yirmi dört bulduk. Minimum değerini eksi yedi bulduk. Bakın minimum değerini eksi on bir bulduk diyoruz arkadaşlar. Çünkü neydi? Aslında bu tam sayı değeri değildi. Rasyonel değerler, kesirli değerler verebiliriz. Oradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bakın kilit nokta demek ki neymiş? Tam sayı kelimesi geçiyorsa, kime tam sayı demişse ona biz ne yapıyoruz? Değer veriyoruz arkadaşlar. Ben bir tane daha örnek veriyorum. Örneğimiz şöyle olsun. <clears throat> Gene eksi üç ile x'imiz iki arasında olsun. Ve bizden iki x eksi üç y eşittir on bir ise ne olsun? Y'nin alabileceği tam sayı adedi kaç tane? Gene ne olsun? X elemandır, Z olsun. Y de bir rasyonel sayı. Y de rasyonel sayı yazar ya da yazmaz. Çok da önemli değil. Bakın aynı soruyu gene şurada yazıyorum. Örneğimiz şu olsun. Eksi üç ile x'imiz iki arasında. Gene eksi iki x eksi üç y eşittir on bir. Ne desin? Y'nin alabileceği tam sayı adedi nedir? Kaç tane tam sayı değeri vardır? Bakın gene tekrar söylüyorum. Tam sayı kelimesi kim aralıkta bulunan şahısla ilgili tam sayı kelimesi geçiyor. O zaman ben buna ne değer vermek zorundayım? E, nokta atışı değer vermek zorundayım arkadaşlar. X'in alabileceği değer nedir diyorum? Eksi iki olabilir. X'imiz eksi bir olabilir. X'imiz sıfır olabilir. X'imiz bir olabilir diyoruz arkadaşlar. Evet. X'imiz eksi iki ise yazıyorum. Eksi iki yazarsam ne oldu? Eksi dört, eksi üç y, on birden on beş y'miz eksi beş midir? Eksi bir yazacak olursam eksi iki, Eksi üç y on birden on üç y'miz eksi on üç bölü üçtür diyorum. Evet, şunu yazacak olursam, sıfırı yazacak olursam nedir? sıfır eksi üç y on birden y'miz eksi on bir bölü üçtür. Evet, bir yazacak olursam iki eksi üç y eşittir on birden dokuz, y'miz de burada nedir? Eksi üçtür diyoruz. O zaman tam sayı değeri diyor bize. Kaç tane tam sayı değeri alır? Demek ki iki tane tam sayı değeri alır diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuzda, bir diğer, bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Evet, görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.